Değerli basın mensupları, bugün Diyarbakır adına, Türkiye adına, dünya adına gurur verici bir tablo için burada toplanmış bulunmaktayız. Bugün ilk defa Gazi Üniversitesi hocalarımızdan, aynı zamanda eski Aile Sağlık Hizmetleri Genel Müdürümüz olarak görev yapmış olan Hikmet Selçuk Gedik hocamızla bir aradaydık. Kendisi tarafından geliştirilen ve dünyada ilk defa uygulanan bir yöntemi bugün ilk defa Diyarbakır'da bir hasta üzerinde uygulama fırsatı bulduk. Burada özellikle kendisinin ismini vermiş olduğu Türk Işını Tedavisi projesini ilk defa Diyarbakır'da bir hasta üzerinde uyguladık. Bu yapılan tedavi neydi peki? Özellikle hepinizin malumu son dönemlerde gerek Türkiye'de gerek bütün dünyada pandemi hastalığına sebep olan, pandemiye sebep olan koronavirüsüyle ilgili enfekte olmuş bir vatandaşımızın tedavi sürecini burada gerçekleştirdik. Hepinizin malumu korona tedavisinde birçok farklı ve başarılı, özellikle Türkiye'de Sağlık Bakanlığı ve Türk hekimleri tarafından uygulanan birçok farklı yöntem vardı. Ancak bugün burada hocamızın gerçekleştirmiş olduğu yöntem dünyada bir ilk olma özelliğini taşımakta. Burada özellikle birazdan teknik ayrıntılarını Sayın Hocamızın açıklayacağı üzere kendisi tarafından geliştirmiş olan bu proje vesilesiyle COVID pozitif olan bir hastamızda, yoğun bakımda yatan bir hastamızda yapmış olduğu uygulamayla birlikte az önce de neticelerini aldık. COVID pozitif olarak görünen bir hastamızın negatife döndüğünü müjdesini buradan hem Diyarbakır'a hem Türkiye'mize hem tüm dünyaya duyurmak Diyarbakır adına hakikaten gurur verici bir tablo. Tabii burada hastanemizin teknik altyapısından da bahsetmek lazım. Diyarbakır ili özellikle bölge illeri açısından gerçekten önem taşıyan bir il konumunda. Özellikle teknik altyapısı ve kendi kadrosuyla birlikte ciddi işlere imza atmış durumda. Bugün de bu vesileyle bir araya toplanmış bulunmaktayız. Bu başarı hikayesinde Diyarbakır adına ilk olarak Diyarbakır'da yazmanın açıkçası gururunu paylaşıyoruz. Hastanemizin adından da anlaşılacağı üzere Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi bugün inşallah hocamızın adını da dünyada Hatırı sayılır bir yere getirmek ve hocamızla da aynen Gazi Yaşargil'de duyduğumuz gururu duymak üzere burada inşallah toplandık. Rabbim hocamızın da yolunu açık eylesin. Tüm vatandaşlarımıza da Rabbimden hayırlı şifalar diliyorum. Diyarbakır dimdik ayakta, Allah'ın izniyle Covid mücadelesinde gerek Diyarbakır gerek Türkiye olarak çok iyi başarı elde edeceğiz ve inşallah en kısa süre içerisinde Covid'den kurtulmuş olacağız. Ben bütün vatandaşlarımıza Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı iletmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ben size kısaca hastayla ilgili bilgi vereceğim. Hastamız 46 yaşında bir erkek hasta. Ayın 25'inde acil servisimize ateş, öksürük ve nefes darlığı şikayetiyle başvurdu. Hastamızın yapılan tetkiklerinde öncelikle tomografisini çekmiştik hastamızın. Çektiğimiz tomografisinde yaygın bilateral ağır pnömoni teşhisi koyduk hastamıza. Yapılan PCR testi de COVID-19 pozitif gelince hastamızı yoğun bakıma yatırdık. Sonra değerli hocamla istişare edip hastamızın Türk Işın Projesi tedavisinde uygun olduğunu tespit ettik ve bugün hastamıza bu işlemi uygulamak için karar vermiştik. Şimdi birazdan işlemle ilgili zaten ayrıntıları değerli hocam anlatacak. Biz sadece şunu söylemek istiyorum. Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak sadece bölgeye değil aslında bölgeye ve ilimize hizmet ediyoruz ama bu vesileyle de Türkiye'de ilklerin bir merkezi olduğumuz için gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ben işlemle ilgili ayrıntılar vermesi için değerli abim, değerli hocam, Hikmet hocama sözü veriyorum.
Evet, teşekkür ederim. Evet. Evvela tüm Türkiye'ye Diyarbakır'dan iyi akşamlar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Bugün çok değerli iki arkadaşım, çalışma arkadaşım, Sayın İl Müdürüm ve Sayın Başhekimim, başlatmış olduğumuz Türk Işın Projesi'nde Diyarbakır'ın bir merkez olmasını talebini ilettiklerinde gönülden ve bir coşkuyla evet dedik.